İyi akşamlar değerli arkadaşlar. Bu akşam genellikle İslam düşüncesinin çok fazla eleştirildiği, töhmet altında bırakılmaya çalıştığı, oryantalist davranışların da çok fazla öne çıktığı bir eleştiri durumunu inceleyeceğiz. Konu başlığımız İslam'da savaş ve barış. Bildiğiniz gibi İslam genelde batılı oryantalistlerce şöyle ifadelerle suçlanır. Yani terörle ve çatışmayla ilişkilendirilir ve mahkum edilmeye çalışılır. Buna karşı da şöyle bir anlamsız tavır geliştirilmiştir. Efendim, İslam barış dinidir, savaşla şiddetle hiçbir ilgisi yoktur. Böyle bir durumda söz konusu değil çünkü Hazreti Peygamber'in risaletinde bazen savaştığı ve büyük savaşlara da katıldığı bilinmektedir. Evet, savaş genellikle ne diyelim arzu edilen bir durum değildir ama bazen de toplumsal bir problem olarak karşımıza çıkabilir. Karşımıza çıktığı andan itibaren de bundan kaçınamayız. Çünkü savaşta, şiddet de bir yerde bir yöntem olarak kullanılabilir. Şunu biliyoruz değerli arkadaşlar. Savaş ve barış insanlık tarihinin o kadim tarihi geleneğin en önemli gerçeklerinden biridir. Yani biz savaş ve savaş kavramına karşı çıkabiliriz. Bunu olumsuz bulabiliriz ama yaşadığımız tüm insanlık tarihi bunun bir kadim gerçeklik olduğunu önümüze koymaktadır. Ve bu insanın ontolojisinin de bir gereğidir aslında. Çünkü insan iyilik ve kötülük yapmaya elverişli bir varlıktır ve iyilik ve kötülük yapmaya elverişli olan varlık kötülük işlediğinde, her türlü tedbir alındığında bundan vazgeçmeme riski de vardır. İşte bu vazgeçmeme durumunda fiziksel müdahale gerekli hale gelebilir. Çünkü bu demin de söylediğim gibi bir yönü insan ontolojisinden kaynaklanır. Neden? Çünkü insan iyiliği ve kötülüğe içkin olarak yaratılmıştır. Bu insanın kendi yaratılışında yer alan bir ilke olarak karşımıza çıkmaktadır. Dolayısıyla bu yüzden indirgemeci bir yaklaşımla ifade edilen İslam barış dinidir ve İslam savaş dinidir genellemeleri gerçeği anlatmaya yetmez. Bunlar gerçeğin ancak bir bölümünü ifade eder.
Hazreti Peygamber'in barışı öneren söylemlerini öne çıkararak İslam'ın barış dini olduğunu, savaşı arzu etmeyiniz ilkesini yola çıkararak barış dini olduğunu ama cihadın faziletlerini anlatan ayetlerde de savaş dini olduğunu kolaylıkla savunabilir. Unutmamamız gereken şey bu iki olayın da aynı kitabın içerisinde yer aldığıdır. O zaman barış ve savaşın şartları üzerinde durmak gerekir. Çünkü bu genellemeler kendi başlarına bir şey ifade etmemektedir. O zaman ne yapmak gerekir? Daha geniş, her ikisini de kapsayıcı bir üst bakışta buluşmak gerekir. İslam inancına göre zalimin, zulmün, baskının, şiddetin olduğu yerde savaş farzdır. Bunların olmadığı yerde ise hiç kimseye karşı savaş açılamaz. Yani bir kimsenin kafir olması, İslam dininden olmaması, ateist olması onunla savaşmak için gerekli değildir. Ancak zalimle savaşılır. Dolayısıyla sırf İslam dinini benimsemedi diye, benimsemiyor diye kimseye savaş açılamaz. İslam'ın ötekisi Yahudiler, Hristiyanlar, paganlar, ateistler değildir. Zalimlerdir. Eğer karşımızdaki güç zalimse onunla mücadele edilir. Yok, barış içinde yaşamayı istiyorsa onunla dostluk da yapılabilir. Unutmayın ki Hazreti Peygamber Mekke'de kendi ırktaşlarınca zulüm gören insanları Necaşi'ye, yani Hristiyan bir memlekete göndermişti. Ve onu tanımlarken de şöyle demişti: orada adil bir kral var. İşte Necaşi tipinde olan hiç kimseyle İslam sırf Müslüman değildir diye savaş açamaz, öldüremez onu. İslam'ın mücadelesi sadece zulmedenlerdedir ve haksızlığa karşı olan etkin mücadele son derece insanidir, ahlakidir ve zorunludur. O yüzden sadece İslam barış dinidir, gerçeğin bir yönünü anlatır. İslam savaş dinidir, bir başka yönünü anlatır. Genel bakış ise bu ikisini de hangi şartlarda anlattığını tartışmak ve onun üzerinde durmak. Dolayısıyla sağlıklı bakış böyledir. İndirgemeci bakışın olumsuzluğundan kurtulmak gerekir. Çünkü arkadaşlar indirgemeci bakış bize gerçeğin bir yönünü gösterir sadece. Daha doğrusu sosyolojik anlamda söylersek indirgemecilik bir sosyal olayı tek bir nedene bağlı olarak bize anlatır ve onun üzerinden anlamlandırmaya çalışır. Oysa bu bakış bize olaya etki eden başka bir faktöre, başka bir sürü faktöre karşı körlük yaratır. Dolayısıyla ideolojik körlük dediğimiz durumun içerisine düşmüş oluruz ve olayları doğru değerlendirmeyiz.
Öte yandan savaşın koşullarının oluşmadığı zamanlarda toprak kazanmak veya siyasi nedenlerle savaşmak, zafer elde edilse bile işgaldir arkadaşlar. Önce savaşın kendi şartları oluşacak. İslam tarihi cihat ve işgal hareketleriyle doludur. Emperyalist, sömürgeci, zalim güçlere direnmek ve savaşmak hiç kuşku yok ki adalet arayışıdır. Bu konuda örnekliğimiz İslam'ı en iyi temsil eden Hazreti Peygamber'dir. O zaman Hazreti Peygamber'in hangi koşullarda savaştığı bizim için yol gösterici olmalıdır. Dolayısıyla ilkesiz, ahlaki temellere dayanmayan bir saldırı cihat olarak adlandırılamaz. Yani IŞİD'in yaptığı, El-Kaide'nin yaptığı, Boko Haram'ın yaptığı cihat olarak adlandırılamaz. Adlandırılamaz çünkü bu cihat kavramına semantik bir müdahaledir. O zaman bu semantik tarihsel müdahalelerden kavramları uzaklaştırarak asli anlamlarıyla yeniden değerlendirmek gerekir. Hazreti Peygamber'in hayatı ve mücadelesi dikkate alındığında her koşulda barışı önceleyen bir kişilik üretemeyiz. Çünkü Bedir, Uhud, Hendek savaşlarında ve gazvelerde Hazreti Peygamber bizzat komuta eden, savaşan, teşvik eden kişi durumundadır da. Çünkü Hazreti Peygamber'in önemli bir yaşamının önemli bir bölümü cihatla geçmiştir. Ve cihada çağıran ayetler bulunmaktadır ve savaştan kaçmanın, cihattan kaçmanın önemli bir suç olduğu üzerinde durmak. Cihada katılmanın faziletleri üzerinde durmak. Ancak burada dikkat edeceğimiz şey Allah rızasının önceliğidir. Ve altını bir daha çizmek gerekir. Savaşı meşru hale getiren şey zulüm ve adaletsizliktir. Eğer zulüm ve adaletsizlik düşmanımızdan veya karşımızdaki insandan kaynaklanmıyorsa ona savaş açamayız. Onu düşman olarak belirleyemeyiz. Onu düşman olarak konumlandıramayız. Bu konumlandırma yanlış bir konumlandırma olur. Hatalı bir konumlandırma olur. Dolayısıyla biz incelediğimiz her konuda olduğu gibi cihat konusuna da doğru bir noktadan bakmak durumundayız. Bu noktada doğru bilgi bizi doğru analizlere götürecektir. Çünkü arkadaşlar Size bu noktada Aliye İzzetbegoviç'in bir ifadesini okumak isterim. Şöyle diyor Aliye İzzetbegoviç, İslam'ın Yeniden Doğuş Meseleleri adlı eserinin 144. sayfasında. Diyor ki Aliye, yanlış bilgi cehaletten daha tehlikelidir. Çünkü bir konu hakkında yanlış bir algı oluşturur ve bu da bilmediğimiz şeyi öğrenme gayretimizin önünde bir engel oluşturur. O zaman biz hangi konuyu incelersek inceleyelim, bizim duracağımız nokta başlangıçta doğru bir noktada durmaktır. Eğer doğru bir noktada durmayı başaramazsak elde edeceğimiz bütün değerlendirmeler de yanlış olacak. İşte bu bizi doğru analiz yapmaktan uzaklaştıracaktır. Ki Aliye bu konuya çok önem vermiştir. Dolayısıyla savaşı tümden gündemden çıkarmak isteyen hümanist ütopyalar hayali ütopyalar. Yani insan ontolojisini inkar. Çünkü insanın bir tarafı iyilik, bir tarafı kan dökücülük. O kan dökücülük tarafını engelleyici bir bariyer ortaya koymak gerekir. Ve bu bariyer sözün bittiği yerde fiili mücadeleye dönüşebilir ki o savaşın, cihadın meşru olduğu yerdir. Ütopyadır savaşsız bir dünya hayali. Her ne kadar güzel, kulağa güzel gözükse de. Çünkü ütopyalar insan ontolojisine müdahale etmeden sonuçlara, istedikleri sonuçlara ulaşması mümkün değildir. Bu yüzden tüm ütopyalar insan ontolojisini değiştirmeyi amaçlarlar. İnsan ontolojisini değiştirmeyi amaçladıklarından dolayı da totaliterdirler. Burada tek istisna Farabi'nin El Medinetül Fazilesi'dir. Onun dışında gerek Platon'un Devleti, gerek Campanella'nın Güneş Sitesi, gerek Thomas More'un Ütopyası, gerekse Bacon'ın Yeni Atlantis'i insan ontolojisine müdahale edip hatayı ondan uzaklaştıracak bir hayali olarak insan tasarlar. Çünkü kusurlu insandan kusursuz ütopya oluşmaz. Önce insanı kusursuz hale getirmek gerekir. Yani bir nevi dünya cenneti yaratmak gerekir. Bundan dolayı insanın ontolojisine uygun olmadıklarından dolayı her totaliter proje gibi ütopyalarda totaliterdir.
Mantıksızdırlar çünkü insan ontolojisine aykırıdırlar. Tutarlı değillerdir. Çünkü yeryüzünde oluşacak böyle bir sistem söz konusu değildir. Çünkü insan böyle bir sisteme elverişli bir varlık değil. O zaman nasıl bakılır olaya? İnsan yeryüzünde bir mücadelenin ortasındadır. İyilik ve kötülük mücadelesinin ortasındadır ve bu mücadelenin sonucu olarak değer kazanacak. Yoksa insanın ebedi hayatını süreceği yer cennettir. Cennet de yeryüzünde değildir. Ama yeryüzünü cennete çevirmek için amaç davranış yapılmalıdır. Adaleti sağlamak için savaşılmalıdır. Ama bunun tüm anlamıyla %100 mümkün olacağını da düşünmemek gerekir. O yüzden Kur'an bizi adil bir ümmet olarak tanımlar. Yani bunun anlamı nedir? Adil olmayan ümmetler de olacak ama siz adil olan insanların tarafında olun şeklinde verilmektedir. Cihat konusunda semantik bir müdahale yaparak bu kavramı sadece nefs ile mücadeleye indirgeyen bakış açısı ve buna bağlı olarak açıklamalarda derin bir kompleksten beslenmektedir. Yani bu bir anakronik bakıştır. Bu bir apolojik, özür dileyici bakıştır. İslam belli şartlar söz konusu olduğunda savaşı kutsar ve savaştan kaçanları da kınar. Ve savaşa katılmayı da büyük bir erdem olarak görür. Ama şartları oluşmak süreciyle. Bu kavramı, bu cihat kavramını elbette nefsle cihat önemlidir. Elbette ilmi cihat önemlidir. Cihadı sadece savaşla mücadeleye indirgemek doğru bir yaklaşım değildir. Hiç kuşku yok. Ama fiziksel müdahalenin ve savaşın dışına taşımak gayreti de yanlıştır. Hepsi indirgemeci bakış. Yani savaş, cihat, nefsle mücadele demektir. İndirgemeci bakış. Evet öyledir, yeterli değildir. Cihat, ilim öğrenmektir ve ilim öğrenmek konusunda çaba sarf etmektir. Doğru ama eksik. Cihat, savaş meydanında düşmanla korkusuzca savaşmak doğru ama eksik. İşte bunların hepsine birlikte cihat denir. Kuşkusuz nefsle yapılan cihat, cihadın en faziletlisidir. Bir harama uzanma konusunda, uzanmama konusundaki mücadele. Onun için büyük cihattan küçük cihada döndük der. Aslında savaşmak öyle çok büyütülecek bir şey değil. Önemli olan insanın kendi kendisiyle yaptığı mücadeledir. Ve bu mücadelede alacağı roldür.
Sadece nefsle mücadele olsaydı o zaman Bedir, Uhud, Hendek cihat sayılmazdı. Dolayısıyla olaya kapsamlı bir şekilde bakmak gerektiğini düşünüyorum. Savaş arkadaşlar, ezilen, sömürülen toplumların en önemli hak ve özgürlük arayışıdır. Bu anlamda zalimle mücadele İslam açısından en soylu eylemdir. Bundan dolayı İslam inancında tümden savaş karşıtı hümanist bir ideoloji üretilemez. Tasavvuf ehlinin cihadı salt nefis mücadelesine indirgemeleri kuşkusuz doğru değildir. Kuşkusuz bu yaklaşım tümden yanlış da değildir. Ancak eksiktir. Cihadın nefsle mücadeleden kuvvet kullanmaya kadar varan katmanları vardır. Yani cihat kavramı katmanlı bir kavramdır. Nefsle mücadeleden başlar, ilim öğrenmeden başlar, kötülükleri önlemekle devam eder. En son tahlilde fiziksel mücadeleye varan çok katmanlı bir kavramla karşı karşıyayız. Bunun bir katmanını çekip tanımlamayı sadece onun üzerinden yapmak doğru bir yaklaşım değildir. Muhatap barış istediğinde savaşa devam etmek insani bir davranış değildir. Kuşku yok ki sorunlu bir davranış biçimidir de. Savaş elbette sömürü ve zulme karşı geçici ve onurlu bir direniştir. Muhatabı bu eyleminden engellemesi anlamında bir davranış biçimidir. Kuşkusuz İslam'da savaş istisnai bir durumdur. Asıl olan barıştır. Önerme kuşkusuz doğru. Hiç kuşku yok. Ancak şunu da unutmamak gerekir. Bir hukuk ihlalleri devam ettiği sürece orada barışı sürdürmek uzun süre söz konusu olmayabilir. Savaş da dahil hukuk böyle istisnai durumlarda ortaya çıkar. Yani kimse adam öldürmüyorsa toplumda hukuk ortaya çıkmaz. Kimse kırmızı ışıkta geçmiyorsa hukuk ortaya çıkmaz. Hukuk ve savaş bir ihlal durumunda geçici bir çözüm. Hayatın gerçekliğidir ama hayatta sürekli olacak şeyler değildir. Dolayısıyla katliam, savaş, sömürgecilik, hırsızlık, yolsuzluk ortaya çıktığında cihat en önemli, en soylu direniş eylemidir. Çünkü hukuk ancak ihlaller durumunda devreye girer ki İslam'daki savaş bir istisnai durumdur. Ama istisnai durum ortada çıktığında savaştan kaçmak da en kötü davranış biçimidir.
İslam barış dini olduğu halde ilke olarak doğru da olsa bile buradan savaşı koşulsuz reddettiği anlamı çıkarılamaz. Elbette İslam barış dinidir. Ama İslam'da savaşa yer yoktur cümlesine ulaşamayız. Cihat kavramını doğru değerlendirmek için savaş ile ilgili ayetleri, barış ile ilgili ayetleri bir bütünlük içinde değerlendirmek gerekir. Gerçi Kur'an'daki her konuya bu metodolojik yaklaşımla yaklaşmak daha iyi sonuçlar verecektir. Aksi durumda indirgemeci yaklaşımın olumsuzluklarından kurtulamayız. Öte yandan IŞİD, Boko Haram ve Suriye'de terör eylemleri yapan gruplar eylemlerini cihat üzerinden meşrulaştırmaya çalışmaktadırlar. Terör konusunda Aliye İzzetbegoviç'in belirlemesi son derece önemlidir. Aliye İzzetbegoviç, Soğuk ve Acı Barış Günleri adlı Ketebe yayınlarından yayınlanan eserin 221. sayfasında şu analizi yapmaktadır. Bazıları terörle avantaj elde edebileceğini düşünüyor. Bu tehlikeli bir şekilde yaygınlaşan bir yanılgı. Terör, hali hazırdaki güçsüzlüğümüzün ve gelecekteki güçsüzlüğümüzün ifadesidir. Terör yalnızca ahlaksız değil, verimsizdir de. Ahlaksızdır çünkü masum insanlar ölmektedir. Verimsizdir çünkü hiçbir zaman hiçbir yerde herhangi bir şeyi çözmemiştir. Tarihteki bütün ciddi siyasal hareketler terörizmi reddetmiştir. Kur'an'da şu cümle ile kesin bir şekilde yasaklanmış olduğu kanaatindeyim. Kim masum bir insanı öldürürse bütün insanlığı öldürmüş gibidir. O zaman İslam'daki savaş serbestisinden yola çıkarak bunu terör için araçsallaştırmak doğru bir yaklaşım değildir. İslam'ın salt savaş dini olduğu iddiası da parçacı ve indirgemeci bir okumayla ancak mümkün olabilir. Kur'an'ı sağlıklı okumak için Kur'an bütünlüğünü göz önünde bulundurmak gerekir. Bir ayeti değerlendirmek için önce onunla bağlantılı tüm ayetleri incelemek, sonra onun içinde geçtiği sureleri incelemek, sonra da Kur'an bütünlüğü içinde onu anlamlandırmak gereklidir. Hangi konuyu incelersek inceleyelim, yöntemsiz doğru düşünce üretmek mümkün değildir.
Dolayısıyla İslam'da kadın, İslam'da faiz, İslam'da anne baba hakları, İslam'da savaş, İslam'da barış konuları Kur'an bütünlüğü içinde anlamlandırılmalıdır. Allah'a emanet olun değerli izleyiciler.